Welcome to my channel. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle 9. sınıf İngilizcesi 2. dönem 2. yazılı hazırlık çalışmasını yapacağız ve özgün sorulardan hazırlanmış örnek soruları birlikte çözeceğiz. Evet, ilk soru kökümüz şu şekilde: Match the words with their opposites. Yani kelimeleri zıt anlamlarıyla eşleştiriniz diyor. Kelimelerimize bakacak olursak quiet, sessiz, relaxing, rahat veya rahatlatıcı, exciting, heyecan verici, large, geniş, modern, modern. Evet, diğer kısımdaki kelimelerimiz ise noisy, gürültülü, boring, sıkıcı, small, küçük, ancient, eski ve stressful, stresli. Evet, eşleştirmemiz şu şekilde arkadaşlar. Quiet yani sessiz, zıt olarak noisy yani gürültülü diyebiliriz. A ile eşleşiyor. Relaxing, rahat veya rahatlatıcı ifademiz. Bu da arkadaşlar stressful yani stresli ile eşleşir. Ve bir diğer ifademiz exciting, heyecan verici, boring, sıkıcı ile eşleşir ve large, geniş, small, küçük. Mesela big ifadesi small'un tam olarak zıttı olabilir. Burada large verilmiş. Modern, modern ve ancient, eski, antik diye de derslerde bundan bahsediyoruz. Bu şekilde eşleşmemizi yaptık. İkinci soru kökümüz şu şekilde: Write their meaning. Yani Türkçe anlamları yazınız. Write Turkish meaning şeklinde verilmiş. I think Italian food is delicious. Bence diyor İtalyan yemekleri lezzetli diyor arkadaşlar. Burada I think ifadesi bence. Bence İtalyan yemeği. Yalnız burada food ifadesi tekil ve çoğul hali food. İtalyan yemekleri diye de belirtebilirsiniz. Ben burada İtalyan yemeği yazdım. Lezzetlidir. Lezzetlidir. Burada I think bence başka to me bana göre ya da according to me, according to me yine bana göre ya da in my opinion, in my opinion bu da bana göre fikir belirtirken siz de cümle kurmanızı istendiğinde arkadaşlar bunları da cümle başında yazabilirsiniz I think yerine ve kendilerinden sonra virgül alıyor. I don't like fatty food. Evet, burada olumsuz bir örnek verilmiş. Ben yağlı yemekleri sevmem diyor. Evet, ben yağlı yemekleri ya da yağlı yiyecekleri de diyebilirsiniz. Yemekleri sevmem. Bir diğer örneğimiz we usually have dinner late. Evet, bakın burada sıklık zarfımız kullanılmış. Genellikle değil mi? Biz genellikle Evet, genellikle akşam yemeğini, evet, geç yeriz. Geç yeriz diye belirtiyoruz arkadaşlar. Bir diğer örneğimizde the weather is rainy and cool but not very cold. Hava diyor, hava. The weather, hava değil mi arkadaşlar? Soru kökümüz neydi? What is the weather like? Hava nasıl? Ya da how is the weather? Hava nasıl diye belirtiyorduk. Hava yağmurlu. Rainy. Rainy yağmurlu ve serin, cool, serin anlamında. But, fakat. Evet, bir zıtlık var. Çok soğuk değil. Çok soğuk değil. Evet, bu şekilde belirtiyoruz bunun cevabını. Evet, diğer bir soru kökümüzde şu şekilde translate into Turkish. Yani Türkçe'ye çevirin diyor arkadaşlar. Burada 6 tane kelime aldım ben. Umarım bu kelimeler sizlere sorulur. Ama farklı kelimelere de çalışın arkadaşlar. İlla bunlar sorulacak diye bunları sınırlamayın. People, person kişi demek arkadaşlar. Person kişi, people kişiler veya insanlar. People insanlar. Perfect. Perfect harika. Evet, perfect harika. Perfect'ten farklı olarak da arkadaşlar awesome. Awesome harika. Great. Great harika. Brilliant harika. Bunlarla karşılaşabilirsiniz arkadaşlar. Temple tapınak. Temple tapınak. Structure yapı. Benzer anlamlısı building. Building. Bununla da karşılaşabilirsiniz. Town kasaba, şehir ifadesi de bazı yerlerde kullanılıyor. Ve travel seyahat arkadaşlar. Seyahat. Buna benzer ifade olarak da journey. Journey ya da trip. Bu da seyahat anlamında, gezi anlamında görülebilir veya karşınıza çıkabilir. Bu kısmın son sorusu da şöyle arkadaşlar. Fill in the blanks. Yani boşlukları doldurun diyor. Bakın, simple past tense öğrendiniz. Simple past tense. En kısa anlatımını şöyle diyeyim arkadaşlar. Türkçe'de dı yerine geçen, dı geçmiş zamanı belirten bir zaman ve bunun zaman zarflarını gördüğünüzde yani yesterday, yesterday dün, ago önce, örneğin 2 days ago önce anlamda ama kendisi zaman ifadesinin sonunda kullanılıyor. Last da geçen, for example last week geçen hafta gibi. Bu şekilde gördüğünüzde o kesinlikle geçmiş zaman yani simple past tense'tir. Eğer fiil düzenli ise örneğin invent, icat etmek. Biz sonuna ed ekliyoruz özneden sonra yani subject. I, you, we, they, he, she, it. Öznelerimizden sonra veya bunun yerini alan öznelerden sonra ed ekliyoruz. Ama düzensiz bir fiilse örneğin go ikinci halini kullanıyoruz, went.
Bu da ikinci hali arkadaşlar. Bakın bu da ikinci hali, bu da ikinci hali. Biz bu ilk fiilimiz invent, discover gibi fiillere düzenli yani regular fiiller diyoruz İngilizcesi. Diğeri de arkadaşlar düzensiz yani irregular. Ir ne yapıyordu? Zaten olumsuz yapıyordu. Irregular fiil. Evet, simple past tense geçmiş zamanın bütün şeyi bu arkadaşlar. Ve özelliği bu. Sorumuzda nasıl? Bakın sorumuzda he blank be in the USA last year. Geçen yıl diyor. Bakın geçen yıl Amerika'daydı diyecek. Peki şunu söyleyebilirsiniz. Hocam o kadar söylediniz. Be ne anlama geliyor? Arkadaşlar be de geniş zamanda am is are'ın yerini tutan bir fiil. Açılımı geçmiş zamanda da açılımı was ve were. Tabi burada durum cümlelerinde kullanılır. Biraz önce bahsettiklerim invent, go gibi fiillerin olduğu işte iş, oluş, eylem bildiren ifadelerde ikinci hali, durum cümlelerinde de was were kullanılır. İşte ben dün okuldaydım dediğiniz zaman I was at school yesterday. Yani burada bir iş, oluş, eylem var mı arkadaşlar? Hayır. Dün okuldaydım ifadesi. I, tekil öznelerimiz için I, he, she, it, was'ı kullanıyoruz. Çoğullarda biz were'ü tercih ediyoruz. Yani kullanıyoruz. Evet, örneğimize bakacak olursak he için was kullanılır. Bakın he was in the USA last year. O geçen yıl Amerika'daydı. İkinci örneğimizde we around, blank around yesterday. Biz dün etrafta yürüdük anlamında walk düzenli arkadaşlar. Sonuna ed alır. Bakın fiilimiz walk. I go ikinci hali went arkadaşlar. I went to Bursa 2 years ago. 2 yıl önce ben Bursa'ya gittim veya ben 2 yıl önce Bursa'ya gittim. She blank talk to her friends last lesson. Geçen ders. Evet, arkadaşlarıyla konuştu. O geçen ders arkadaşlarıyla konuştu. Talk düzenli arkadaşlar. Sonuna ed alır. Umarım simple past tense ile ilgili aklınıza bir soru işareti kalmamıştır. Evet, diğer bir soru kalıbımızda şu şekilde choose the correct option. Doğru şıkkı seçin diyor. İlk ifademiz rap is or are a type of music. Rap diyor bir müzik türüdür anlamında dır diri veren ifademiz is. Bunu nasıl anlıyoruz arkadaşlar? Rap ifadesi it öznesine karşılık geliyor. Yani eğer cansız varlık nesnemiz cansız varlık bitki hayvansa ve tekilse biz it'i kullanıyoruz. Bunların çoğulunda da they'i kullanıyoruz arkadaşlar. Bunu unutmayalım. İkinci ifadede Düden Fall is an exciting place but or so I love it. Evet, Düden Şelalesi diyor heyecan verici bir yer. Devamında da bakın ben onu severim veya Ben ona bayılırım da diyebiliriz. Burada love sevmek anlamında. Bu yüzden so değil mi arkadaşlar? Sonuç bildiriyor. Devamında ise İstanbul is very crowded city with its people and or but there are a lot of splendid places in this old city. Evet, İstanbul diyor insanlarıyla çok kalabalıktır diyor. Evet, çok kalabalıktır ve devamında fakat, evet, bu tarafta bir olumsuz bir özellik vermiş anlam olarak arkadaşlar. Kalabalık bir şehir olduğundan bahsediyor. Fakat diyor o bu eski şehirde, evet, bu eski şehirde harika, pek çok harika yer vardır diyor. Değil mi arkadaşlar? Güzide şehrimiz, dünyanın en güzel şehri İstanbul'u bu şekilde belirtiyor. You should do or does more exercise. Evet, sen veya siz diyor egzersiz, daha fazla egzersiz veya spor yapmalısınız. Burada arkadaşlar should'dan sonra fiilin birinci halini kullanıyoruz. Bunu unutmayalım. Should melimalı tavsiye bildiren ifade karşımıza çıkabilir. Must zorunluluk bildiren ifade yine melimalı anlamında karşımıza çıkabilir. Can yetenek bildiren ifade veya could geçmişte yetenek, şu an ihtimal bildiren ifadelerden sonra fiilimiz birinci halde kullanılır arkadaşlar. Buna da kısaca değinmiş olduk. Evet, bir diğer soru kalıbımızda şu şekilde choose the best option. Evet, burada choose ifadesi bu şekilde iki çift ol arkadaşlar. Onu özellikle belirtelim. Yazıcı da bu şekilde çıkmış. Choose the best option. Doğru şıkkı seçin diyor. How old blank you I blank 15 years old. Evet, kaç yaşındasın? O da 15 yaşındayım diyecek. Yıllardır karşılaştığınız bir soru şekli arkadaşlar. Burada are ve ikinci kısımda am olacak. Devamında ise Helen blank do you visit the museums? Cevabımız da arkadaşlar bakın twice a year. Twice a year. Bir yılda iki kez diyor. O zaman bunun sorusu how often'dır. How often ne kadar sık veya ne sıklıkla arkadaşlar soru kalıbıdır ve 3 tip cevap gerektirir. Sıklık zarflarımız vardı. Always, usually yani genellik, daima, genellikle ve en son never, asla ile sonlanan sıklık zarflarımız vardı. Veya once, twice, işte bir kez, iki kez gibi ifadeler bu şekilde veya arkadaşlar every'li cevapları veriyorduk how often'dan sonra. Bunu da hatırlatmış olalım. Üçüncü sorumuzda şöyle. Mary, I have cut my finger. Sam, you blank see a doctor. Yine burada parmağımı kestim diyor Mary arkadaşlar. O da bir tavsiyede bulunuyor. Doktora görünmelisin şeklinde tavsiyede bulunur. Değil mi? Diğerleri yapı olarak ve anlam olarak uymuyor. Dördüncü soruda şu şekilde. A blank is a traveler on bus, train, plane or in a car. Evet, bir gezgindir diyor. Otobüs, tren, uçak ve arabada araba üzerindeki bir seyahat eden kişidir. Tabii ki yolcu değil mi arkadaşlar? Passenger. Passenger burada yolcu anlamında.
Devamında ise yine seçeneklerimizde bakın, seçeneklerimizde yardımcı fiillerimiz var. Blank he serving the main menu? Yes, he blank. Yani iki tane boşluğumuz var. Özneden sonra arkadaşlar, ilk ifadede özneden sonra fiil ing almış. Burada cevaplarımızda kontrol ettiğimizde he is yardımcı fiilini alıyor, değil mi? Is he serving? Evet. O ana menüyü sunuyor mu? Evet. Ana menüyü sunuyor mu diyor. Cevapta da yes he is diyecek arkadaşlar. Bu da şimdiki zamanlı bir soru ifadesi. Is is ifadesi. Ve bu kısmın son sorusu ve sınavın da son sorusu arkadaşlar. Do you answer the questions according to you? Kendinize göre cevaplandırın diyor. Kendimize göre cevaplandırmamız isteniyor. Do you like living in your city? Evet, sen şehrinde yaşamayı seviyor musun ifadesi veya sever misin? Bakın, buna kısaca cevap verebiliriz. Yes, I do. Bu bizim için yeterli olabilir. Ama şöyle uzun cevap verecek olursanız yes, I like my city. My city very much. Evet, ben şehrimi çok fazla seviyorum diyebilir. İkinci sorumuz da şu şekilde. Do you prefer visiting historical places? Sen tarihi yerleri ziyaret etmeyi tercih eder misin? Buna da olumsuz cevap verelim. Bakın, no, I don't diyebiliriz. Bakın, yardımcı fiilimiz neyse cevapta da yardımcı fiilimiz o olacak arkadaşlar. Örneğin should'la sorulsa should'la cevap vereceksiniz. Must'la sorulsa must'la cevap vereceksiniz. Farklı bir cevap verecek olursak no I don't diyoruz. No, I don't prefer it. Hayır, ben onu tercih etmem. Veya daha uzun bir cevap verecek olursak no, I prefer seeing modern places or modern buildings. Evet, bunu da söyleyebiliriz. Yani hayır, ben modern yerleri görmeyi tercih ederim. Ya da visiting de diyebiliriz. Ziyaret etmeyi tercih edebilirim. Ya da modern binaları görmeyi tercih ederim şeklinde cevap verebiliriz arkadaşlar. Umarım sizler için yararlı olmuştur. Bu tür 9. sınıfa yönelik videolar az bulunuyor arkadaşlar. Bu yüzden çekme gereği duydum. Sınavlarınız için de good luck, yani başarılar diyorum arkadaşlar. Good luck for your exam. See you next videos. Take care of yourself.